CS2'de hiç mermilerinizin gitmediği ya da gitmiyormuş gibi hissettirdiğini hiç fark ettiniz mi? İşte bu videoda CSGO ve CS2 arasındaki mermi gidişatlarını inceleyip bir açıklığa kavuşturacağız. Asıl mermi gidişatına geçmeden önce mermilerinizin neden boşa gidiyormuş gibi hissettirdiğini gözden geçirelim. Valve'ın sistemi doğru ancak işleyişi yanlış olarak oyuna eklediği Subtick sistemini bilirsiniz. Aslında input lag'ı kaldıran ve mermilerinizin tuşa bastığınız anda düşmana ulaşması hedeflenerek yapılmış bir sistem. Ancak kaçırılan bir nokta var. Öldürülen karakterlerin yeniden canlanması ve sanki onları hiç vurmamışsınız gibi devam etmeleri. Oyunun bozuk olması izlenimini veriyor. Oyunu çıktığından beri hasar tahmini açık olarak oynayan biri olarak söyleyebilirim ki Valve'ın sunucularını geliştirdiğini söylesem yalan olmaz. Oynadığım pek çok oyunda neredeyse hiç karşılaşmadığım bu problemin ilerleyen vakitlerde de hiç kalmayacağını düşünüyorum. Subtick sistemi tamamen birisi yürüdüğünde, zıpladığında, eğildiğinde veya ateş ettiği eylemlerde devreye girdiği için duran insanları vurduğunuz zaman bu problem ile hiç karşılaşmazsınız. Çünkü eğer ateş ettiğiniz kişi eylem barındırmıyorsa Subtick üzerinde ölüm gerçekleşmiş sayılır. Peki biz bu duruma nasıl engel olabiliriz? Elimizden geldiğince bunu yumuşatmak istiyorsak düzgün bir ping ve FPS değerine sahip olmamız yeterli olacaktır. Peki hasar tahmininin buradaki rolü ne? Aslında hiçbir amacı yok. Hasar tahminini açmak oynayış anlamında sizlere maalesef bir gerçeklik sunmayacaktır. Ancak merminizin sunucuda ve bilgisayarınız arasındaki gidiş mesafesini göstereceği için ölmüş gibi görünen düşman aslında gerçekten merminiz ile buluştuğunu ancak Subtick sorunundan dolayı ölmediğini göreceksiniz. Bu da aslında eğiminizde bir sorun olmadığını, sunucularda bir sorun olduğunu anlamanızın başka bir yolu olduğu için aslında kullanıp kullanmamak tamamen sizin tercihiniz. Peki en önemli konu olan sprey neden gitmiyor ve neden farklı hissettiriyor? Aslında dürüst olmak gerekirse bu durum insanların hiçbir zaman sprey atmak için bir uğraşa girmemeleri. Nasıl yani? Yanisi şu. Fark ettiyseniz bir kesim sürekli ama sürekli mermilerin gitmediğinden bahsediyorken elbette oyunla ilgili bir sorun olmadığını söyleyen bir kesim de var. Şahsen bana soracak olursanız ben iki tarafta da daha önce bulunan birisi olarak insanların basitlik aradığını ve değişen mekaniklere uyum sağlamak istemediklerini söyleyebilirim. Çünkü şu an ekrandaki videolara bakacak olursanız atmış olduğum spreylerin iki oyunda da stabil bir noktaya gittiğini görüyor olacaksınız. Sizlere edinmiş olduğum tecrübeleri aktarıp daha iyi sprey atmanız konusunda basit bir yol göstereceğim. Eminim yardımcı olacaktır. Recoil Master isimli insanların sürekli ön yargıyla baktığı bu atölye haritası aslında doğru kullandığınızda sprey atmanıza büyük artıları olabilecek bir harita. Kullanıcıları genellikle sadece haritaya 5 dakikalığına girip bütün mermileri doğru atmaya çalıştığından dolayı haritayı tam verimiyle asla kullanamıyorlar. Size en verimli nasıl kullanacağınızı anlatmak için buradayım. Önce sağ taraftaki menüden Dummy Target'ı açıyorsunuz ve ateş edeceğimiz yerin karşısına geçiyorsunuz. Sonrasında aşağıda bulunan artı ve eksi butonlarına mermi sayısı 4'e gelene kadar ateş ediyoruz. Ve 4 mermimizi yeşil noktayı takip ederek ateşliyoruz. Yeteri kadar çalıştıktan sonra mermi seviyemizi 6'ya çekerek aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tekrar yeterli olduğunda bu sefer 8'e çekiyoruz. Her yeterli geldiğinde 12, 16, 18, 21 gibi 32'ye gelene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyoruz.
Bu işlem kas hafızamıza bir güzel işlendikten sonra da 32 mermimizin hepsini atacak duruma gelmiş oluyoruz. Aslında bu kadar basit. Oyununuzu gerçekten çok etkileyecek. Çünkü oyun bilgisinin yanı sıra ben Faceit 10 level'a yükselirken çok fark etmiştim.